Yardım olsun. Şu işleri burada yapma ya Ali. Hani yap yapman gerekiyorsa da ben görmeyeyim. Gözünü kapa o zaman. Süre çıkıyoruz farz et. Neymiş vallahi bunun suçu? Parazime girdi. Bu bizim kumarhane işiyle mi alakalı? Vurunca anlarız. Dur. Gitmeden sana iyi haber. Mert haberi çıkarmış. Bu mu iyi haber? Ömer bize son bir kıyak yapmış. Bir mektup var diyor burada. Mektup mu yazmış Ömer? O mektup bizim en büyük güvencemiz Ali. Ömer'in itirafı kendi ağzından arkadaşlığın kralını yapmış bize. Ha? Kes sesini. Ne? Yok sana ne Niye yapmış Ömer? Otançtan. Niye utansın ki? O bir şey yapmadı. Kendi yaptığın şeyden utanmazsın ki oğlum. Başkalarının senin yaptığını sandığı şeyden dolayı utanırsın. Kendinden düşün. Katil adam utanmaz. Ama utanç adamı katil yapar. Cengiz. <laughs> Bildiğin yok. Herkesi de iyi öğrenmişsin ya. Hangi ders o dayı? Beni seven herkesi kendimden uzaklaştırma dersi mi? Hayatta öyle şeyler vardır ki yeğen, mutlaka yapılmaları gerek. Ama yapılması için mutlaka yalnız yapılmaları gerek. Yalnız. Sen söyle o zaman dayı. Bu kadar şeyi bilip de yapa yalnız kalmak nasıl bir şeydir? Yani yalnız kalan bir adam hiç yalnızlığından kimseye bahsedebilir mi? Hayır, bahsedemez. Yalnızlık yaşamda bir an hep yeniden başlayan dışından anlaşılmaz. Yalnızlık kocaman bir yalan kovdukça kovmayan paylaşılmaz. Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılırsa yalnızlık olmaz. Sıra son derste. Dinliyorum beni. <laughs> Benim sana ders verdiğim yeri geçtik. Boynuz kulağa geçti. Çırak oldu usta. Şimdi ben seni dinliyorum. Şöyle bakalım. Ne yapmam gerek usta? Dayı. Söyle usta söyle. Ne yapmam gerek? Gitmen gerek dayı. Neden mi? Fazla girdin işe. Ali peşine düştü. Ali Koku'yu aldı deyip vazgeçmez. Bulur seni. Beni bulursa? Seni bulursa? Beni bulur. Beni tehlikeye atmamak için ortadan kaybolman gerek dayı. Hmm. Dayı, içimden bir ses boş durmayacağını söylüyor. Yani hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek. Ama mutlaka yalnız yapmak gerek. Dayı, bu senin son görüşüm değil. Anlıyor musun beni? Çıkın. Çıkın! Sandığı ortaya çekmişler. Bana bırakmış. Hediye. <laughs> Sen beni göremezsin ama ben seni hep göreceğim. Uzun bir yol gittim ama nereye gidersen git en başa döneceksin dayı.